Dune Evreni serisinin dokuzuncu bölümünde imparatorluk içerisindeki güç dengelerinden, Landsraad Hanedanlar Konseyi'nden ve Padişah İmparator dördüncü Shaddam Corrino'dan bahsedeceğim. Önceki videolarda bundan sonra spoilerla devam edeceğiz demiştim ama bir bölüm daha istisna yapıp bu bölümde de sadece ilk kitabın başlarına kadar ilerleyeceğim. Her zamanki hatırlatmamı da tekrarlayayım. Video boyunca yeni filmden referans görselleri kullansam da genel olarak Frank Herbert'ın orijinal kitaplarına odaklanıyorum. Biraz da genişletilmiş Dune kitaplarını referans alıyorum. Dolayısıyla küçük bir ihtimalde olsa anlattıklarımla filmler arasında ufak tefek çelişkiler olabilir. Başlıyoruz. Dune bildiğimiz gibi günümüzden on binlerce yıl ileride yıldızlar arası feodal düzene sahip bir medeniyeti anlatıyor. Serinin farklı zaman dilimlerinde güç dengeleri ve güç sahipleri yer değiştirebiliyor. Biz şimdilik ilk kitabın başlarına dönüyoruz. Bu dönemde medeniyet bir imparatorluk tarafından yönetiliyor. Ama imparator tek başına mutlak hakim değil. Ticareti yöneten Coham şirketi, yıldızlar arası seyahati tekelinde barındıran uzay loncası, nihai amaçları için gölgelerin içinde hem politikayı hem de insanları yönlendiren Bene Gesserit düzeni ve güç sahibi hanedanların oluşturduğu Landsraad Yüksek Konseyi, imparatorluğun güçlerini paylaşan organizasyonlar. Landsraad gerçek hayatta eski İskandinav dilinde kabaca toprak sahipleri birliği manasına geliyor ve aslında Dune evrenindeki işlevi de aşağı yukarı aynı. Orta Çağ'ın feodal düzenindeki şehir ya da ülkelerin yerini gezegenler ya da yıldız sistemleri almış durumda. Büyük hanedanlar bir gezegeni veya bir yıldız sistemini yöneten asil aileleri oluşturuyorlar. Aile liderlerinin dük, baron ya da kont gibi ünvanları var. Ayrıca herhangi bir gezegen yönetmeyen ama belli bir ekonomik ve endüstriyel güce sahip olduğu için asil sayılan hanedanlara da House Minor ya da küçük hanedan adı veriliyor. Bunlar bazen büyük hanedanlardan ayrılan hanedanlar olabiliyor veya büyük hanedanların sancaktarlığını yapan aileler olabiliyor. Landsraad gezegenler arasında adil ticaret anlaşmalarının yapılması, imparatorluk içerisinde düzenin korunması gibi siyasi meselelerin görüşüldüğü bir kurum. Yüksek Konsey tarafından yönetiliyor ve padişah imparator tarafından denetleniyor. Ayrıca hanedanlar arasındaki anlaşmazlıklar Landsraad üzerinden gideriliyor. Hanedanların Landsraad Konseyi'ndeki söz hakkı büyüklüklerine ve güçlerine göre değişkenlik gösteriyor. Büyük hanedanlar küçük hanedanlara göre Landsraad içerisinde daha fazla söz sahibi.
Landsraad, Dune evrenindeki birçok hakim organizasyon gibi düşünen makinelerin yok edildiği ve üretiminin yasaklandığı dönemde şekilleniyor. Bu dönemde büyük hanedanlar uzay loncası ve imparatorluk arasında imzalanan büyük sözleşme ile birlikte lonca barışı gereği atomik silahların insanlara karşı kullanılması tamamen yasaklanıyor. Husumete ya da kan davasına giren iki ailenin sorunları Kenli adı verilen resmi kısıtlamalar üzerinden çözülmeye çalışılıyor. Kenli kelimesinin Türkçemizdeki kanlı kelimesinden türetilmiş olma ihtimali yüksek. Kenli düzeninde savaş yöntemleri son derece sınırlı. Suikastçiler Savaşı adı verilen kısıtlı silahların kullanıldığı savaşlara izin veriliyor. Amaç masum ve tarafsız sivilleri korumak. Ama elbette zaman içerisinde Landsraad içindeki politik çekişmeler bu kuralların çarpıtılmasına ve barışçıl amaçlarından sapmasına sebep oluyor. Dune serisi boyunca birçok hanedanın adı geçiyor olsa da serinin önemli bir kısmının merkezinde üç büyük hanedan var. Atreides, Harkonnen ve Corrino hanedanları. Serinin başlangıç döneminde bu hanedanların en güçlü olanı Corrino hanedanı. Hanedanın sembolü altın aslan ve aslan pençeleri. Adını düşünen makinelere olan başkaldırının son dönemlerinde yaşanan Corrin Savaşı'ndan alan Corrino Hanedanı'nın merkez gezegeni bir zamanlar Salusa Secundus'tu. Ancak yaşanan felaketler gezegenin ekolojik dengesini bozduktan sonra Kaitain gezegenine taşındı. Salusa Secundus ise sürgün ve hapishane gezegeni olarak kullanıldı. Ayrıca Corrino Hanedanı'nın hüküm sürdüğü dönemde Padişah İmparator'un Sardaukar isimli acımasız elit birlikleri bu gezegende yetiştirildiler. Altın Aslan tahtının bulunduğu Kaitain ise bilinen evrenin merkezi oldu. Lonca'dan sonra on bin yüz elli altı yılında dördüncü Shaddam Corrino tahta oturdu ve bilinen evrenin seksen birinci Padişah İmparatoru oldu. Babası dokuzuncu Elrood'un Çamurki adlı zehirle öldürülmesinden sonra tahta geçti. Güvenilir olmayan kaynaklara göre bu suikasti dördüncü Shaddam'ın en yakın arkadaşı, danışmanı ve siyasi taktisyeni olan Mentat Kont Hasimir Fenring gerçekleştirdi. Shaddam bir Bene Gesserit üyesi olan Lady Anuriel ile on bin yüz yetmiş altı yılına kadar evli kaldı. Bene Gesseritlerin seviyelerini altıncı bölümde konuşmuştuk. Anuril'in Bene Gesserit düzeni içerisinde hangi rütbeye sahip olduğu gizli kalmıştır. Shaddam'ın Anuril'den meşru erkek veliahtı olmamış beş kızı olmuştur. Tabi bu arada Bene Gesseritlerin gebelik esnasında cinsiyeti belirleme gücü olduğunu da hatırlayalım. Bene Gesserit üyeleri genel olarak kendi gizli planlarına hizmet etse de asil hanedanların liderleri onların gücünden her zaman yararlandı.
Hem Rahibe Ana Gaius Helen Mohiam'ın hem de Bene Gesserit eğitimi alan kızlarının gerçeği söyleten yetenekleri Shaddam'ın gücünü sürdürmesinde etkili oldu. Shaddam'ın kızlarından Prenses Irulan ilk kitap boyunca kendi eserlerindeki özlü sözleriyle yeni bölümlerin başında sıkça karşımıza çıkar. Irulan'ın önemi hikayenin ilerleyen kısımlarında daha da artar. Onu ve Shaddam'ın diğer kızı Wensicia Corrino'yu devam kitaplarında daha fazla görüyoruz. Dördüncü Shaddam bilinen evrenin en güçlü insanlarından olsa da gücünü kaybetme korkusu onu huzursuz ve kırılgan yapıyordu. Çoğu zaman vereceği kötü politik kararlar Kont Fenring tarafından engelleniyordu. Bu dönemde Atreides Hanedanı'nın başındaki Duke Leto Atreides adaletli yönetim tarzıyla Landsraad içerisinde popülerlik kazanıyordu. Üstelik Duke'ün güçlü ve sadık kurmayları sayesinde Atreides ordusu neredeyse Sardaukar birlikleriyle boy ölçüşebilecek vaziyete geliyordu. Bu gelişmeler Duke'ün reputasyonunu arttırdığı kadar kıskanç düşmanlar kazanmasına da sebep oluyordu. Shaddam, Atreides'lerin uzun yıllardır husumetli oldukları Harkonnen'larla gizli planlar yaptı. Arrakis'te baharat üretiminin yönetimini Atreides'lere verdi. Ancak Harkonnen'ların onlara baskın yapmasını destekledi ve Sardaukar birliklerinin gizlice Harkonnen'lara yardım etmesini sağladı. Böylece Atreides'lerin çöküşünü sağlayacaklar ve onlardan kurtulacaklardı. Esasen Shaddam'ın kendisi bile Leto'ya saygı duyuyordu. Hatta kızı Prenses Irulan'ın notlarına göre onun kendi oğlu olmamasına hayıflanıyordu. Ancak yaşanan siyasi gelişmeler onu bir tehdit olarak görmesini engellemiyordu. Evet, bu bölüm için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer Dune kitaplarını okuyorsanız veya okumayı düşünüyorsanız ve bu videoları faydalı buluyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.